İnce giyerim ince, pembe yakışır gence.
İnce giyerim ince, pembe yakışır gence.
İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce.
İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce.
Oo, sen ya da ben cama.
Oo, sen ya da ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Derelerin çakılı, nereden aldın akıllı?
Derelerin çakılı, nereden aldın akıllı?
Döne döne oynuyor abimin çakırı.
Döne döne oynuyor abimin çakırı.
Oo, sen ya da ben cama.
Oo.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Öncelikle Malkara olarak bir Ramazan'a daha ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. İnşallah içinde bulunduğumuz günlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz sağlıkla, sıhhatle bayrama da kavuşmayı temenni ediyorum. Ramazan bir araya gelmek demek, birleşmek demek, kaynaşmak demek. Ancak geçen sene başta olmak üzere, geçen seneden beri devam eden salgınla mücadele döneminde bir araya gelmeyi çok fazla tavsiye etmiyoruz. İnsanlarımız mümkün olduğunca daha az bir araya gelsinler. Onunla ilgili tedbirleri de siz de yakından takip ediyorsunuz. Gerek iftarlarımızda, geleneksel olan toplu iftarlarımızda, gerek sahurlarımızda, gerekse de teravih namazlarında bir araya gelmeyeceğiz. Ama bu birbirimizden uzak durmamız anlamına da gelmiyor. Yakınlaşmanın başka yöntemleri de var. Onun da en önemli yolu yardımlaşma. Biliyorum Malkara hemşerilerimiz başta olmak üzere bizim insanımız Sadece Ramazan'da değil, her zaman düşenin yanında olan, yardıma ihtiyacı olan, yakınında olmak isteyen bir insan. Malkara olarak da geçtiğimiz yıllarda nasıl bir araya geldiysek, Ramazan başta olmak üzere yardımlaşmayı nasıl üst seviyede tuttuysak, bu Ramazan'da da yine bir araya geleceğiz. Bunun en güzel göstergesi de bugün bir aradayız. Belediye başkanlığımız, ticaret borsamız, Ticaret ve Sanayi Odamız, Ziraat Odamız, Süt Üreticileri Birliğimiz, Et Üreticileri Birliğimiz, Muhtarlar Derneğimiz, Kadın Girişimciler Kooperatifimizle beraber bu sene yardımlaşmayı tek çatı altında yapalım dedik. Tabii ki bunun yanı sıra başka hayırseverlerimiz başka yardımlarını yapacaklar. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını karşılamak için gıda başta olmak üzere karşılamak için bir araya gelecekler. Ama biz özellikle istiyoruz ki Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nda da biliyorsunuz bizler muhtaç vatandaşlarımızın tespitini ve yardımlarının ulaştırılmasını gerçekleştiriyoruz. Saydığım sivil toplum kuruluşlarının tamamıyla beraber, ilçe belediyemizle beraber yardıma muhtaç vatandaşlarımıza hep beraber el atalım istedik. Hep beraber ulaşalım istedik. Burada bir ikinci amacımız daha var. Aynı zamanda da kadın üreticilerimizi de desteklemek. Bu gıda paketlerimiz, yardım kolilerimiz kadınlarımızın ürettiği el emeğinden müteşekkil olacak. Ondan dolayı hem kadınlarımız kazanacak, hem yardım yapmak isteyen insanlarımız doğru yardım yapacağı kişiyi bulacak, hem de yardıma muhtaç olan vatandaşlarımız Ramazan gününde kendisine uzanan sıcak bir eli hissedecek. Ben emeği geçen tüm paydaşlarımıza, belediyemize, kadın girişimcilerimize şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun. Buyurun başkanım.
Ben de öncelikle <clears throat> bugüne katkı koyan tüm sivil toplum kuruluşu başkanlarına, Malkara Kaymakamımıza ve Tekirdağ Kadın Girişimciler Başkanımıza da teşekkür ediyorum sözlerime başlarken. Bildiğiniz gibi daha önce belediye meclisinde oy birliğiyle tüm siyasi partilerin kabul ettiği bir şekilde Ticaret Odası, Kadın Girişimciler ve Malkara Belediyesi ortak bir proje geliştirmişti. Bu proje kapsamında Öztrak Parkı'nın kullanım hakkı yine bu kooperatifimize geçti. Amacımız Malkara'da özellikle kırsal mahallelerde yaşayan bayanlarımızın, kadınlarımızın Malkara'da ekonomiye, üretime katkı bulunması ve bunun karşılığında ekonomik olarak elde etmesi. Bununla ilgili bir model üstünde çalışmıştık. Bugün yine hem bunu desteklemek hem de Ramazan ayının gelişiyle şehrimizde yardımlaşma duygularının ön plana çıktığı bir ortamda kadın girişimcilerin desteklendiği, bir taraftan da şehirdeki yardıma muhtaç hemşehrilerimizin yardıma ulaştığı bir organizasyonu hemşehrilerimizin desteğiyle, sivil toplum kuruluşlarımızın desteğiyle harekete geçirmek istedik. Bu yüzden ben katılan, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ramazan ayı sadece fiziksel olarak bazı şeylerden uzak kalıp aç kalmak anlamına gelmiyor. Ramazan ayı aynı zamanda Bir acıyı paylaşmak, bir mutluluğu paylaşmak, bir sofrayı paylaşmanın bize getirdiği güzel bir ay. O yüzden ben tüm Malkaralı hemşehrilerimin de mutlaka hem üreten kadınlarımıza hem de Malkara'daki ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize sahip çıkacağını düşünüyorum. Tekrar katkı veren, destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Buyurun başkanım.
Ünal abi sen?
Yok, hayırlı olsun.
Bir hayırlı ol diyebilirsin. Hepinize merhaba. Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Ticaret Odası Başkanım Atilla Bey, Borsa Başkanımız, bütün STK başkanlarıma kampanya destek verdikleri için öncelikle kadınlarım adına çok teşekkür ediyorum. 2 ay önce hızlı bir projeyle belediye başkanımızın, ticaret odamızın ve ticaret borsamızın Tekirdağ Kadın Girişimciler kurularak güzel bir yola çıktık ve Trakyam Üreten Kadın Kooperatifimizi kurduk. Ve bugün bütün sosyal medya başkanlarımızla birlikte kadınlarımızın arasında bir köprü oluşturduk. Onların ürettiği ürünleri evlerinden alarak, paketlemesini yaparak şu an sizin ihtiyacı olan insanların mutfağına taşımak için kendimize bir görev tayin ettik ve bu işi de çok güzel başardık. Şu an yaklaşık 2000 adete yakın bir paket siparişi aldık. Bu da kadının cebine parasının girmesi demektir. Yaklaşık evlerinde olan bütün ürünleri şu an o kadar çok ki 2 ton, 3 ton mercimek, nohut, kuskus, salçası, fasulyesi, tüm ürünlerin organizasyonunu yaparak evlerinden aldık, paketlerine koyduk ve şu an ulaştırılmak üzere hazır vaziyetteyiz. Böyle bir güzel sivil toplumla birlikte hareket etmek daha da onur verici. Ben bize verdikleri destek için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimizi simgelemenin köprüsü olmanın da onurunu yaşıyorum. Özellikle Ramazan ayında bu hazzı, bu mutluluğu yaşattıkları için tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Her şey Malkara için diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yardım vermek isteyen hemşerilerimiz 15 gün boyunca bizi burada bulabilirler. Öztrak Parkı'nda da aynı zamanda alıyoruz. İBAN numarasında Trakyam Üreten Kadın Kooperatifi'nin İBAN numarası var. Afişlerimizin üzerinde ve bizlerden alabilirler. Telefon numaramızı da biz basına verdik ve yayınladık. Oradan da bize ulaşabilirler. Ama 15 gün boyunca hem buradayız hem Öztrak Parkı'ndayız. Bu ağı da şöyle kurduk, onu da başkanım söylemeyi unuttuk. İBAN numarasına atılan belgelerle hareket ediyoruz. Formlarımızı dolduruyoruz. İhtiyaç sahiplerine ulaştırmamızı istediklerinde eğer isim vermemizi istiyorlarsa isim veriyoruz.
Muhakkak hayır sahibine bilgi verilmesi de butonumuz var. Bilgi verilmesini isteniyorsa geri dönüş yapıp WhatsApp üzerinden hayır sahibine de bilgi veriyoruz. Bununla ilgili ağı da belediye başkanımız çok güzel bir ağ kurdu. Biz paketi hazırlıyoruz. Belediye başkanımıza dağıtacağı zabıta arkadaşlarımıza teslim ediyoruz. Dağıtımı bizzat kendileri yapacaklar. Bu konuda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, Ramazan paketi ne kadar bir tutar? İnsanlar ne kadar bağışladı? Bir alt bir üst
120, 125 ve 135 lira. Tamamen doğal yerel ürünler. Arzu ettiklerini seçebiliyorlar. İçinde değişiklik yapmak istediklerinde de biz buna da açığız. Rakamlarımız, fiyatlarımız belli. Yer değişikliği yapabiliyoruz. Bununla ilgili mesela şu an İstanbul, İzmir, bizim Malkara olup da dışarıdan o kadar çok hemşehrimizin o kadar güzel yorumlarını alıyoruz ki mesela bugün sabahtan 110 adet paket siparişi verildi. Şimdi onları hazırlayacağız ve bunları bizim ulaştırmamızı istediler bizzat. Biz de bunları ulaştırıp hem isimlerini ve formlarını dolduracağız. Hayır sahiplerine de bunları WhatsApp üzerinden dediğim gibi bilgilendirmesini yapacağız. İnşallah iyi şeylere vesile oluruz.
Kaç tane üretici bayan bu işin içinde? Yani kaç kişisiniz toplam?
Şu an 58 bayanız ama bu kurucu kooperatifimizin üye sayısı, arkasında da 172 tane üreten kadınımız var. Bölüm bölüm paylaştırıyoruz. Bu arada TS Ticaret Odası odalarımız bize çok büyük destek oldular. Ticaret Odamız 800 paket, Ticaret Borsamız 800 paket, Çerkezköy Ticaret Odası Süleyman Kozova sağ olsun 252 adet, dün onun da teslimatını yaptık. Onların desteği de bize çok büyük bir güç verdi sağ olsunlar. İnşallah dediğim gibi bu köprüde sağlam bir ayak oluruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Başkanım teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sahibi adı soyadı alalım. Süt Üreticileri Birliği. Telefon numarası alabilir miyim? Sizin var.
541
Evet. 82. Hayır sahiplerinin sizin Süt Birliği tarafından gönderildiğine bilgi verilmesini istiyor muyuz? Tamam. Kaç adet istiyoruz? Dağıtımını bizim
İnce giyerim ince pembe yakışır gence.
İnce giyerim ince pembe yakışır gence.
İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce.
İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce.
Oo, sen yana ben cama.
Oo, sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Derelerin çakılı nereden aldın akıllı?
Derelerin çakılı nereden aldın akıllı?
Döne döne oynuyor abimin çakırı.
Döne döne oynuyor abimin çakırı.
Oo, sen yana ben cama.
Oo.